Bölüm yirmi beş. O zaman İbrahim yine bir kadın aldı ve onun adı Ketura'ydı ve ona Zimran'ı ve Yokşan'ı ve Medan'ı ve Midyan'ı ve Yişbak'ı ve Şuah'ı doğurdu. Ve Yokşan Şeba'yı ve Dedan'ı tevlid etti. Ve Dedan'ın oğulları Aşurim ve Letuşim ve Leummim'di. Ve Midyan'ın oğulları Efya ve Efer ve Hanok ve Abida ve Eldea. Bunların hepsi Ketura'nın çocuklarıydı. Ve İbrahim kendisine ait olan her şeyi İshak'a verdi. Fakat İbrahim'in olan cariyelerinin oğullarına İbrahim hediyeler verdi. Ve henüz hayattayken onları oğlu İshak'ın yanından doğuya doğru, doğu ülkesine gönderdi. Ve İbrahim'in yaşadığı ömrünün yıllarının günleri bunlardır. yüz yetmiş beş yıl. O zaman İbrahim ruhu verdi ve kocamış, yıllara doymuş, iyice yaşlanmış bir adam olarak öldü ve halkına katıldı. Ve oğulları İshak ve İsmail onu Mamre karşısında olan Makpela mağarasına, Hitti Zohar'ın oğlu Efron'un tarlasına, İbrahim'in Het oğullarından satın aldığı tarlaya gömdüler. İbrahim ve karısı Sara oraya gömüldüler. Ve vaki oldu ki Allah, İbrahim'in ölümünden sonra oğlu İshak'ı kutsadı ve İshak, Lahayroi kuyusu yanında oturuyordu. Şimdi Sara'nın cariyesi Mısırlı Hacar'ın İbrahim'e doğurduğu İbrahim oğlu İsmail'in soyları şunlardır. Ve adlarıyla nesillerine göre İsmail oğullarının adları şunlardır. İsmail'in ilk doğanı Nebayot ve Kedar ve Adbeel ve Mipsam ve Mişma ve Duma ve Massa, Hadar ve Tema, Yetur, Nafiş ve Kedema. İsmail'in oğulları bunlardır. Ve kasabalarıyla ve hisarlarıyla onların adları bunlardır. Uluslarına göre on iki reis idiler. Ve İsmail'in ömrünün yılları şunlardır: yüz otuz yedi yıl. Ve ruhu verip öldü ve halkına katıldı. Ve Havila'dan Şur'a kadar, ki bu Asur'a giderken Mısır'ın önündedir, oturdular ve o tüm kardeşlerinin huzurunda öldü. Ve İbrahim oğlu İshak'ın soyları şunlardır. İbrahim İshak'ı tevlid etti. Ve İshak Suriyeli Laban'ın kız kardeşini, Padam Aram'dan Suriyeli Betuel'in kızı Rebeka'yı kendisine karı olarak aldığı zaman kırk yaşındaydı. Ve İshak karısı için Rab'be yalvardı. Çünkü o kısırdı ve Rab yalvarışını kabul etti ve karısı Rebeka hamile kaldı.
Ve çocuklar onun içinde itiştiler ve eğer böyleyse niçin bu haldeyim dedi ve Rab'den sormaya gitti. Ve Rab ona, senin rahminde iki ulus var dedi ve senin karnından iki halk ayrılacak. Ve bir halk öbür halktan kuvvetli olacak ve büyüğü küçüğüne kulluk edecek. Ve doğurmak için onun günleri dolunca işte onun rahminde ikiz vardı ve ilki kızıl doğdu. Her tarafı tüylü cübbe gibiydi ve onun adını Esav koydular. Ve ondan sonra kardeşi doğdu ve onun eli Esav'ın topuğunu tutuyordu ve onun adı Yakup konuldu. Ve onları doğurduğu vakit İshak altmış yaşındaydı ve çocuklar büyüdü ve Esav avcılık bilen bir adam, kır adamı oldu ve Yakup çadırlarda oturan sakin bir adam oldu. Ve İshak Esav'ı severdi çünkü onun av etini yerdi. Rebeka ise Yakup'u severdi ve Yakup çorba pişiriyordu. Ve Esav kırdan geldi ve baygındı. Ve Esav Yakup'a, sana yalvarırım dedi. Şu kızıl çorbadan bana yedir. Çünkü baygınım. Bu nedenle ona Edom adı verildi. Ve Yakup, bugün senin ilk oğulluk hakkını bana sat dedi. Ve Esav, işte ben ölmek üzereyim dedi. Ve ilk oğulluk hakkının bana ne faydası olur? Ve Yakup, bugün bana yemin et dedi. Ve ona yemin etti. Ve ilk oğulluk hakkını Yakup'a sattı. O zaman Yakup Esav'a ekmek ve mercimek çorbası verdi ve yedi ve içti ve kalkıp gitti. Böylece Esav ilk oğulluk hakkını hor gördü.